Değerli hemşehrilerim, Türk bayrağıyla sıkıntısı olmayan, İstiklal Marşı'nı gururla söyleyen, milli takım sevindiği zaman sevinçle ayağa çıkan herkesle beraberiz. Tavrımız nettir. Tavrımız nettir. Tavrımız nettir. Türk milletiyle, bayrağımızla, İstiklal Marşımızla problemi olan hiç kimse bizim yanımıza yaklaşamaz. Bunu sorgulamak isteyenler, Ankara'da aday çıkarmayan partinin neden aday çıkarmadığını sorgulasınlar, işlerine sinip sinmediğini, bunda bir mahsur görüp görmediğini söylesinler. Bizim için eli kanlı terörist fark etmiyor. Bunun adı PKK olur, bunun adı Hüdapar olur. Tavrımız nettir. Artık bu seviyesiz siyaseti